Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen güzel bir e, poğaça tarifi vereceğim arkadaşlar size. E, önce malzemelerimi saymak istiyorum. iki bardak sütüm var. Bir su bardağı suyum var, sıcak su. Sütlerim soğuk. E, bir e, bardaktan iki parmak eksik yağım var. iki yemek kaşığı şekerim var. Yumurtanın akını içine kullanacağım boşa gitmesin diye. Bir yemek kaşığı mayam, bir tatlı kaşığı tuzum. Malzemelerimi hemen arkadaşlar yoğurma kabımın içine alıyorum. Dediğim gibi su, suyum sıcak, sütlerim soğuk. Hepsini birden ısıtmadım. Şekerimi de aldım. Tuzumu da aldım. Mayamı da aldım arkadaşlar. Yumurta akımı da aldım. Yumurtanın sarısını da üzerine kullanacağım. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Yağmur yağıyor dışarıda bizim, çok yağmurlu bugün burası. İnşallah kar da yağar, bekliyoruz. dört beş bardak un koydum. Gerekirse biraz daha koyacağım. Bir bardak daha koymam gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha alacağım. Biraz daha çok geldi. Kulak memesi yumuşaklığında hamurumu güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle hamurumu güzelce yoğurdum. Mayalanasıya kadar üzerini bir poşet yardımıyla şöyle kapattım. Güzelce üzerine örteceğim. Hamurum güzelce mayalansın. Evet arkadaşlar, hamurum gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış, göz göz olmuş. Hemen basından biraz un alacağım.
Ben iki defa da bu kapıya geldim.
Ben bunu düşündüm.
Daha önce geldiniz.
Ya.
Evet, şöyle hamurumun biraz havasını alayım.
Ya öyle ya
Eşit parçalara böleceğim.
Gerçek değil. Ya gerçek değildi belki de. Hayal gibi. Sizin sayenizde ben iki defadır İstanbul'a geldim. Şu kapıya kadar geldim. Gözde ablam geliyor, geri döndüm. Neden?
Geçen sene.
Evet. Bu, şimdi herkes diyecek ki Tezcan sen bunca zaman niye durdun kadın? Ee, adam bugün çocuk sahibi oldu. Bu zamana kadar sen neredeydin Tezcan? Bakın sindirdim içine Tezcan.
Evet, şöyle şu büyüklükte önce hamurlarımı güzelce bir yumak haline getireyim arkadaşlar. Ondan sonra yapması kolay.
Esra abla benim evime bir de yola
Evet arkadaşlar, hamurlarımın hepsini de güzelce pızladıktan sonra şöyle küçük bir merdane yardımıyla poğaçalarımı açmaya başladım.
Hayırsever olarak da yardım
Simit poğaça yapıyoruz arkadaşlar.
He, nasıl başladı? Ben
Her ne zaman anladınız?
Şöyle tersini de çevireyim.
ben Ağustos ayında, Ağustos'un dokuzunda evim yaşanılacak bir hal değildi. O bir oyuncu
Severim bu arada evi.
Evet.
Bu evde kocamla beraber yaşıyorsunuz.
Şöyle küçük kahveci bardağımı aldım.
Ee, Semra Hanım gelip gider miydi?
Evet gelirdi.
Ortasını açtım.
Eviniz aynı bölgede mi, aynı mahallede mi?
Aynı köydeyiz. Aynı
Kaşar peyniri, beyaz peynir, e, maydanozumu da aldım arkadaşlar.
Adana'da. Ama
Şöyle kenarlarına koyacağım.
Esra abla beni bir saraya katsanız, bir çocuk hasta olsun, o saray bana cehennem olur. Bundan
Bir şeyi öğrenmek istiyorum. O dönemde yaşadığınız bu eve Semra geliyor.
ben buradaydım.
Hı hı.
Bu evde aslında.
Evet.
O halde ben çocuk var.
Ortasından kenara şöyle şu şekilde
Semra Hanım geliyor. Siz Semra Hanım'ın gelmelerinden, eşinizle olan e, samimiyetinden ne zaman şüphe etmeye başladınız?
şöyle görünsün.
Ee, şöyle anlatayım. Ben Ağustos'un dokuzunda e, dedim bu ev yaşanılacak bir ev değildi. En iyisi ben dört çocuğumu alayım, devlete sığınayım. En azından sıcak bir yemeğim olur. Çocuklarım banyosunu eder. Üstümüzde fareler dolanmaz.
Ne kadar sürdü bu evde yaşadınız?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Üç dört yıl. Ben bunu biraz dokunmak istiyorum.
istediğiniz iç harcını koyabilirsiniz.
Ses çekiyorsun.
Şu şekilde hazırladım.
Ben geldim bana şiddet uyguladı.
Bir tane daha yapalım.
Önce dört çocuğumu aldım, gizlice bir portakal bahçesine sığındım. Oradan jandarmaya sığınmayı diye yerleştirdim. Ee, Adana'da kaldım. Tutarken Mersin'de Çocuk'un evinde kaldım. on yedi on sekiz gün aradım annemi. Anneciğim şöyle şöyle, anne, annem dedi Tezcan köye gel. Köye gelemeyeceğim dedi. Ee, Ömer'in dedi Semra ile adı çıkmış. Dedim anne öyle bir şey olamaz, şu bu şu bu. Dedi köye gelme kızım şimdi. Ortalık biraz soğuk. Ondan sonra
Sen yine Kondurmuyorsun.
Kondurmuyorum. Çocuklar oldu, hala konduramıyorum. Ondan sonra kaç tane kadın sığınma evleri değiştirdim, değiştirdim, değiştirdim. beş altı ay aradan geçti. En sonunda kocamı aradım. Ş- burada sığ- İzmit'te kocamı aradım. Halam var, oraya geçtim. Ömer de geldi yanıma. Dedim Ömer bak bu haldeyim dedim. Artık köyümüze dönelim. Ben o eve de razıyım.
Evet.
Bu eve de razıyım. Dedim tamam Sercan. Biz çoluk çocuk topladık. İzmit otogarına gittik. Dedim hani benim ben seni sevemem.
Evet arkadaşlar. Simit poğaçalarımı bu şekilde hazırlayalım hepsini de. Ondan sonra biraz dinlendireceğim.
Kocan Semra ile seni aldatıyor. Bunu kocana sordun mu?
Evet arkadaşlar, bir tepsisini yaptım. Üzerine hemen örteceğim. Tepsi mayası gelmesi gerekiyor. Şöyle tepsi mayası gelirse daha da güzel sonuç elde ederiz. Bu burada mayalanırken ben diğerlerini yapmak istiyorum gördüğünüz gibi. Hemen e, ikinci tepsime de başlayacağım. Evet arkadaşlar, biraz tepsi mayası gelen simit poğaçalarımı şöyle yumurtamı da süreyim. yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar güzelce kızartacağız. <clears throat> Arkadaşlar abone olmak isterseniz aboneliklerim ücretsizdir. Destek olursanız sevinirim. Kanalımın büyümesi için mutlaka destek olmanız lazım. Ben de böyle her gün sizin için video çekeceğim diye uğraşıyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi verirseniz çok teşekkür ederim. <clears throat> Evet. Ortasından çıkanı da <clears throat> buraya koydum arkadaşlar. Bir tane de böyle yaptım. Evet arkadaşlar, fırından simitlerim çıktı. Gayet güzel, mis gibi kabardılar gördüğünüz gibi. Poğaça simitlerim hazır. Evet, çok lezzetli görünüyor. Harika oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.